Küçük burunlum, büyük burunlum. Neredesiniz? Neredesiniz? Bir tarafta küçük burunlar, bir tarafta büyük burunlar vardı. Kayboldular. Kayboldular. Nereden bulacağım ben bunları şimdi? Bekle, aklıma bir şey geldi. Küçük burun hep çiçeklerin arasına giriyor. Hemen bakayım. Hemen bakayım. Of, bulamadım. Of, bulamadım. Aa, küçük burun neredeydin? Aa, küçük burun neredeydin? Abla, abla. Ben bir, bir, bir. Başka bir birisinin çiçeğini gördüm. Başka birisinin çiçeğini gördüm. Başka birisinin çiçeğini gördüm. Aa. Bak, şimdi hatırladım. Bak, şimdi hatırladım. Doğru. Sen bu çiçeğe girdin değil mi? Of, abla gizli yerimi buldun. Of, abla gizli yerimi buldun. Aa, büyük burun neredeydin? Of, saklanacak yer bulamadım. Birazdır ortalıkta dolanıyorum. Görmüyor musun? Görmüyor musun? Hayır, hayır görmedim. La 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 la. Hayır görmedim. La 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 la. Hayır görmedim. Görmedim. Aa, şimdi sizi ayıra ayırıyorum. Küçük burunlar bu tarafa, büyük burunlar bu tarafa. Küçük burun bu tarafta, büyük burun bu tarafta. Aa, aa, aa. Aa, aa, aa. Küçük burunum, büyük burunum. Neredesiniz? Neredesiniz? La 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 la. Küçük burunum. Neredesin? Herhalde her zamanki gibi çiçeklerin arasına girdi. Hemen bulayım. Çiçeklere baktım. Aa, yok. Yok. Küçük burunlu. Neredeydin? Aa, ben bir tane başkasının çiçeğini buldum. Onun içine girdim. İçine girdim. Hmm. Buradaki çiçeği değil mi? Aa, aklımdan gitmiş. Of abla ya, benim gizli yerimi buldum. Aa, büyük burunlu neredeydin? Saklanacak yer bulamadım. Bir saattir ortalıkta dolanıyorum. Sen beni göremedin. Aa, görememişim işte. Ha la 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 la. Ha la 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 la. Ha la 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 la. La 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 la.